Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. Codemasters F bir iki bin yirmi oyununu Red Bull Ring'de gerçekleştirilen Formula bir sezonunun ilk yarışından iki gün sonra yedi Temmuz'da yayınlamıştı. Mercedes sezon başlamadan önce ırkçılığa karşı hazırlamış olduğu siyah renkli özel tasarım ile yarışacağını duyurmuştu. O arada Codemasters Mercedes tasarımını yetiştiremedi. Bu süreçte Mercedes'in kış testlerinde kullandığı orijinal gri renk tasarımı kullandı. Yeni güncellemede hem Mercedes'in iki bin yirmi aracının tasarımı hem de Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas'ın tulumları siyah renge dönüştürüldü ve kask tasarımları değiştirildi. F bir iki bin yirmiyi bilgisayardan oynayanlar güncellemeyi pazartesi günü alırken Xbox ve PlayStation dört kullanıcıları birkaç gün daha bekleyecekler. Güncelleme içerisinde ayrıca My Team oyun modunda üç güncelleme yaptı. Irkçılık karşıtı diğer araçlara eklenen gökkuşağı gibi tasarımların ilerleyen süreçte eklenmesi planlanıyor. Oyunda orijinal iki bin yirmi F bir takviminde yer alan yirmi iki yarış bulunuyor. Takvime sonradan eklenen Imola, Mugello, Portimao gibi pistler çok büyük çalışma gerektirdiği için oyuna eklenmeyecek.